Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel farklı bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim kum boncuklu, iki sıralı ve şiş üzerinde yapıyorum hanımlar. Şiş numaram 6. Dilerseniz modelimize başlayalım. Modelime kaldığım yerden başlıyorum. Boncuğun dibine girdim. Kapattım. Bir boncuk aldım. Sabitledim. Bu şekilde çevirdim. İlmeğin dibine girip kapattım. Tekrar çevirdim. Boncuğun dibine girdim. Kapattım. Bir boncuk aldım, sabitledim. Tekrar çevirip ilmeğin dibine girip kapattım. Yine bu şekilde çevirdim. Boncuğun dibine girdim. Kapattım. Bir boncuk aldım, sabitledim. Aynı şekilde çeviriyorum. İlmeğin dibine girip kapattım. Tekrar çevirdim. Boncuğun dibine girdim, kapattım. Bir boncuk aldım, sabitledim. Aynı şekilde çevirip ilmeğin dibine girip kapattım. Bunu bu şekilde tamamladım. Şişimi çıkardım. İlk önce 6 zincir çekiyorum. İlk ilmeği aldım. 1, 2, 3. Birlikte kapattım.
6 boncuk aldım. Boncuğu kapatmadan önce bir zincir çektim. Altılı boncuğu sıkı bir şekilde sabitledim. 2 zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım. Ardından bir zincir, altılı boncuğun arasına bu şekilde sabitleyip kapattım. Tekrar 1 2 3 ilmek aldım. Birlikte kapattım. Ardından 1 2 3 4 5 6 zincir çektim, çeviriyorum. İpimi aldım. Bir boncuk bırakıp araya bir trabzan, yine 6 zincir çektim. İpimi aldım. İkinci boncuğun arasına girip bir trabzan, yine 6 zincir çektim. Üçlü ilmeğin tepesine girip kapattım. Tekrar çeviriyorum. İlk yuvaya bir sık iğne battım. Bir boncuk kapattım. Boncuğu öne alıyorum, arkaya kaymasın. Bir sık iğne battım. Bir boncuk, iki boncuk, 3 4 5 6. İlk yuvaya 6 boncuk sabitledim. İkinci yuvaya bir sık iğne battım. Tekrar bir boncuk aldım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6. İkinci yuvaya 6 boncuk sabitledik. Üçüncü yuvaya bir sık iğne battım. Bir boncuk aldım, kapattım. 1 2 3 4 5 6. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. 1 2 3 ilmek aldım, kapattım. İkinciye geçtik. Yine sıramı tamamlayıp dönüyorum. Sıramı tamamladım. Üçüncü üst zincir sıramı da biraz yaptım hanımlar. Hemen göstereyim nasıl yaptığımı. 2 zincir çektim. Boncuğun dibine battım, kapattım. 2 zincir, boncuğun dibine battım, kapattım. 2 zincir çekiyoruz. Bir sonraki boncuğun dibine girip kapatıyoruz. Bu şekilde tamamladık hanımlar modelimizi. Modelimiz gerçekten de muhteşem oldu. Çok güzel, güzel olduğu kadar da zahmetli bir model hanımlar. Aynı modeli başka renkte kullandım. Bu da bu şekilde hanımlar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.